2023 YKS başvuru ve ORTAÖĞRETİM BAŞARI PUANI güncellemesi ne zaman yapılacak? Eğitim bilgilerini ne zaman güncelleyebileceğiz? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Son dönemde en fazla soru gelen bir konu var. Hocam biz ORTAÖĞRETİM başarı puanımızı ne zaman güncelleyeceğiz? Eğitim bilgilerini ne zaman güncelleyebileceğiz? Zaman geçti mi soruları özellikle 12. sınıf öğrencilerimizden çok geliyor. Arkadaşlar şunu belirteyim. Süre geçmedi, hatta başlamadı. Şu anda zaten yazılılarınız devam ediyor. Hatta yazılıları bitmiş olan öğrenciler de vardır. Burada acele etmenize gerek yok arkadaşlar. YKS değerlendirme ve yerleştirme işlemlerinde kullanılmasını istediğiniz eğitim bilgilerini, OBP veya diğer eğitim bilgilerini güncelleme işlemi 20 Haziran'la 4 Temmuz tarihleri arasında aday işlemleri sayfasından yapılacak arkadaşlar. Burada hem OBP güncellemesi hem de eğitim bilgilerinizi dediğim gibi 20 Haziran 4 Temmuz tarihleri arasında güncelleyebilirsiniz. Önemli bir konu. YKS sınavında değerlendirme ve yerleştirme işlemlerinde kullanılmasını istediğiniz bilgiler özellikle ORTAÖĞRETİM başarı puanı başta olmak üzere sıralamalarda etkili olabiliyor arkadaşlar ve diğer bilgilerinizi mutlaka bu tarihler içinde kontrol edin. Güncelleme yapmanız gereken bir konu varsa güncelleyin ve onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Dediğim gibi 20 Haziran 4 Temmuz tarihleri arasında mutlaka kontrol ve güncelleme işlemini yapın. Zamanı geldiğinde uygulamalı olarak sizlere nereden ve nasıl yapılacağını da anlatacağız zaten arkadaşlar. Çalışmalara devam ediyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.